Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nimet Çavuş. Bugün size YDS ve YÖKDİL sınavlarında çok önemli bir bölüm olan paragraf tamamlama sorularıyla alakalı olarak soru çözüm tekniklerini anlatacağım. Arkadaşlar bu soru türü YDS, YÖKDİL veya liselilerin girmiş olduğu YDT sınavında standart olan bir bölüm ve bu bölüm genelde zorlanılan bir bölüm ama bugünkü sunumumla bunun kolay olduğunu göreceksiniz. Tabii ki bunun devamında biraz daha örnekler çözerek benim verecek olduğum taktikleri mutlaka kendi başınıza uyguluyor olmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar paragraf tamamlama sorusu karşınıza geldiğinde öncelikle gözümüz boşluğa gidiyor. Boşluk nerede? Yani bize hangi cümle sorulmuş? Başta mı, ortada mı, sonda mı? Eğer ki bu soruda görüldüğü gibi sorumuz ortada bir yerdeyse kendisinden önce kaç tane cümle var? Ona bakmamız gerekir. Bu soruya baktığımızda tek cümle var ve kendisinden sonra da bir cümle var. Toplam 3 cümlelik bir paragraf sorusu, paragraf tamamlama sorusu. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda nokta nokta yani boşluğun bırakıldığı yerden sonraki cümle bizim için kırmızı çizgi. Şayet bu cümleyi anlarsanız, bu cümlenin ne demek istediğini birazcık olsun anlamaya çalışırsanız daha önceki cümlenin devamı olması açısından bize doğru cevabı çabucak gösterecektir. Elbette bu soruyu okurken tabii ki bu boşluğun öncesi de bizim için çok önemli. Boşluktan önce 2-3 tane cümle varsa, diyelim ki 3 tane cümle var. İlk ikiyi böyle genel geçer okuyacağız. Şimdi örneklerini göstereceğim. Ama boşluktan bir önceki cümle bizim için önemli. Boşluktan sonrası çok önemli. Bu gözle bakarsanız hemen cevabı aşağıda böyle bir tarama yöntemiyle göreceksiniz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Archaeologists have a duty both to colleagues and to the general public to explain what they are doing and why. Şimdi genel olarak anlıyorum cümleyi. Diyor ki arkeologların bir görevi var. Hem colleague'lerine karşı yani meslektaşlarına karşı hem de genel halka karşı bir sorumlulukları var. Ne konuda? To explain what they are doing, ne yaptıklarını açıklama konusunda ve niçin bunu yaptıklarını söylemeleri gerekiyor. Genel olarak anladık. Nokta noktadan sonra diyor ki arkadaşlar bakın konudan hiç sapmıyoruz. Dahası Their work can also be enjoyed by the wider public. Yani onların yaptığı çalışmalardan faydalanılabilir. Buradaki enjoy yararlanmak anlamında kullanılmış bir kelime. Yani halk da, geniş bir halk kitlesi de onların çalışmalarından faydalanabilir. Dediğine göre, bakın üstteki cümlede meslektaş ve public dedi, halk dedi. Demek ki nokta noktadan sonra halka geçtiğine göre nokta noktadan önce meslektaşlarından bahsetmesi gerekiyor. Aksi takdirde tutarsız bir paragraf olur. Böylesine bir soruya net bakmalısınız. Ne istediğimizi bilmemiz lazım. Dolayısıyla public'i verdiğine göre biz meslektaş türünde bir bilim adamları arayacağız. Yani arkeologlar bilim adamı olduklarına göre A şıkkını okuyorum bakın. Var mı yok mu bakıyorum sadece. Anlamaya çalışmadan. Up to 60% of modern excavations apparently remain unpublished. Burada ne meslektaş var ne halk var. Geçtim. Archaeologists often prefer to dig new sites rather than devote time to laborious past excavation analysis. Yani burada da geçtim çünkü meslektaş yok. Many projects depend upon the willing hands of amateur enthusiasts dediği, amatör böyle girişimcilerden bahsediyor. Yani bu da değil, meslektaş değil. Unfortunately, some archaeologists hoard their finds, ne yaparlar? Bulgularını biriktirirler diyor, depolarlar, hoard depolamak, and prevent colleagues, meslektaşlarını engellerler from gaining access to them. Evet, burada bir colleagues kelimesi var ama onları engellemek var. Yani meslektaşlarına karşı bir sorumlulukları var, onlara şunları vermesi gerekir demiyor, tersi bir şey söylüyor. Edirne iki seçeneğe düşüyoruz zaten. Basically, this means arkadaşlar bu soru türünde lütfen buna dikkat edin. Seçeneklerde this, that, these, those, it, they gibi arkadaşlar daha başta söylediklerim işaret sıfatları veya eğer ki zamirler varsa yukarıdakine işarette bulunuyor demektir. Bir kere bunlar çok önemli, bunu söyleyeyim ben size. So basically this means, bu da şu anlama geliyor. Publishing the discoveries, bulgularını yayınlamak, so that ebilsin diye the results are available to other scholars. Sonuçlar diğer bilim adamları tarafından da bilinsin diye, değil mi? Bulgularını yayınlamaları gerekir dedi. Bu da bizi doğru cevaba götürüyor arkadaşlar. Sonra halka geçiyor.
Sorulara böyle bakacağız. Yine bu soruda Indian parents have long been known to prefer sons to daughters. Hindistanlı aileler, okey, uzun zamandan beri bilinir, tercih ettikleri erkek evlatları kız evlatları tercih ettikleri bilinir. Yani Hindistan'da erkek evlat daha önemli. Böyle genel anladık. This is one of the prejudice, ön yargılardan bir tanesi that sons, neymiş bu ön yargı? Erkek evlatlar care for parents, anneye babaya bakar in their old age, yaşlandıklarında. Halbuki whereas daughters'lar must be married at great expense. Kızların evlenip gitmesi lazım ya. Bu yüzdenmiş. Şimdi bunu anladık arkadaşlar. Bir önceki cümleyi biraz anladık. Böyle diyor ki bakın, to put it bluntly, to put it blunt kelimesini bilmeniz gerekir. Kesin bir şekilde söylemek gerekirse, ultrasound technology, yani daha açık bir şekilde, net bir şekilde söylemek gerekirse, ultrasound technology, bakın konu saptı arkadaşlar, başka bir şeye geçti. Ultrason teknolojisi is enabling parents, ailelerin bir şey yapmasını mümkün kılıyor. To anticipate and abort, yani evlat edinip onu veya abort, yani ne yapmalarını, kürtaj yapmalarını, unwanted female babies. Ultrason zaten bu işe yarıyor diye bir şey söyledi onlarla ilgili. Demek ki daha açık söylemesi gerekirse, söylemek gerekirse de ultrason teknolojisine geçtiği için biz hemen daha buna yakın bir cümle arayacağız. Bu defa Edirne'den gidelim. Bakın. In southwestern Delhi, Kuzeybatı Delhi'de, one at Indian's richest districts olan bir yerde, the girl-boy ratio, kız erkek oranı decline, düştü in the 1990s. Arkadaşlar, ultrason, ultrason yok bakın. Şöyle bir göz ucuyla tarıyorum, bu gitti. 1961'de 966 tane, 976 tane kız vardı diyor filan. Bu da değil. Bu da değil. Ultrason yok burada. 1990'larda the total population of India rose. Genel nüfusa geçti. %21 arttı diyor. Burada ne kız evlat ne erkek evlat ne de ultrason var. It now seems that, görünüyor ki modern science, modern bilim is increasingly being used. Kullanılıyor in the service of this traditional prejudice. Bakın bu yine aynı bir şekilde bakın çıktı this, bu işaret sıfatı. Bu geleneksel ön yargıda ne kullanılıyor? Modern bilim giderek daha fazla kullanılıyor dedi. Daha açık söylemek gerekirse ultrason teknolojisi şu işe yarıyor dedi. Bu da arkadaşlar çok güzel oldu. In an effort, To curb this trend, bu eğilimi dizginlemek amacıyla India a decade ago, 10 yıl önce gitti arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Ultrasona son verdi diyor ama orada da ultrason kullanılmaya başlandı diyor. Böyle bir şey var. Dolayısıyla Bursa. Net bakmanız lazım arkadaşlar. Sorulara net bakmanız lazım. At the beginning of the 1990s, boşluktan önce bir cümle var zaten. It seemed to all appearances that, her şekilde apaçıktı ki the US comprehensively dominated global affairs. Amerika uluslararası meseleleri baskın durumundaydı diyor arkadaşlar. Dominate ediyordu. Her şey onların elindeydi diyor. Amerika'nın elindeydi. Thus, böylece üstte bir past tense'ten bahsetmiş. Thus, bu yüzden it was described as, Amerika tasvir ediliyordu as the lonely superpower. Tek yalnız güç olarak. Dolayısıyla üstü Amerika, altı Amerika, ortanın Amerika olması lazım. Artı tense'in de bir şekilde past tense olması lazım. Yani üstü past, altı past, ortaya bir present bir şey giremez arkadaşlar. Birazcık böyle şeylere de dikkat edin. In many respects, the ending of the Cold War was expected to usher in a period of profound uncertainty. Amerika yok. The debates about the US foreign policy, Amerika'nın dış politikası in the post-Cold War period have been, yani have been present perfect'e geçmiş. Artık konu saptı, Amerika'nın dış politikası dedi. Superpower olmayla alakalı bir şey yok. One of the most frequently used images of the US foreign policy making has been, tense'ten gitti. Artı Amerika'nın dış politika oluşturmasından bahsetti. Indeed, the US has always found, bakın tense'ten bu da gitti. Çünkü üstü past, altı past, ortası present perfect olmamalı. The US has always found it difficult to reconcile dedi. Bu da gitti. It occupied, bakın üstü it'ti. Dikkat ederseniz alt tarafta it demişti. It was described yani. Amerika oluşturuyordu. Yani it occupied, yer alıyordu. A preeminent position, preeminent position. Önemli bir pozisyonu vardı. In terms of açısından military power, askeri güç, technology and global economic reach. Okay? Dolayısıyla bu üç gücü elinde tuttuğu için the lonely superpower idi. Siz tabii sınavda bunu biraz daha hızlı tarama yapacaksınız. Şimdi boşluğa bakıyorum. Boşluktan önce iki cümle var. Üst cümleye şöyle bir genel geçer bakıyorum. The human body, insan vücudu changes, değişir in many noticeable ways with age. Yaşla birlikte, yaşlandıkça Fark edilir açılardan değişir. Perhaps the first sign of aging, ilk yaşlanma belirtileri occurs, meydana gelir when the eye cannot focus easily on the close object. Göz böyle yakındaki objelere yakın böyle kolayca odaklanamadığı zaman gözden bahsetti arkadaşlar. Şimdi sorumuzun cevabına yaklaşıyoruz bakın. Often by age 40, 40 yaşlarına kadar or so, 40 küsur yaşlara kadar, many people, birçok insan find it difficult to read without using glasses. İnsanlar gözlük kullanmadan okumaya zor gelir diyor. Dolayısıyla gözden bahsetti, göz sorunundan bahsetti, boşluğu atladık. People tend to lose some ability to hear the highest pitched tones. Yani çok yüksek tondaki sesleri duymakta kabiliyetlerini yitirirler filan dedi. Demek ki üst taraf gözle alakalı, alt taraf boşluktan hemen sonrası duymayla alakalı arkadaşlar. Demek ki görmeden duymaya geçmesi lazım ki ondan sonra onu açıklasın. Çünkü üsttekinde de öyle olmuştu. Bakın 40 yaşında demeden önce gözle alakalı bir şey söyledi, görmeyle alakalı. Daha sonra örnek verdi. Hearing loss, duyma kaybı buradan gitti zaten. Direkt girdi bakın yanlış. Some hearing tests, bazı duyma testleri duymaya direkt geçti. Neural hearing, farklı bir duymadan bahsetti. People who can't hear well enough, burada yaşlılar maşlılar hiçbiri yok. Edirne'de hearing also, duyma işi de yani duyma olayı da duyma da changes with age, yaşla değişir dedi. Araya yerleştirdiniz, yorum yapmadan geçtiniz arkadaşlar. Elizabeth Barrett Browning, who was to become Victorian England's most famous woman poet in the 19th century, Elizabeth Barrett Browning'den bahsediyor. Received, bak aradaki cümleyi geçtim. Yani relative clause'u atladım. Elizabeth Barrett Browning, çünkü bir cümle daha okuyacağım. Received an unusual education. Alışılmışın dışında bir eğitim aldı. For a woman, bir kadın için. Of her time. O zamanlardaki bir kadının alabileceğinden farklı bir eğitim aldı. Availing herself of her brother's tutor, kardeşine ders veren hocadan avail yaparak, yani yararlanarak, she studied Latin and Greek okudu. Bakın kendini eğitiyor. Eğitim hala devam ediyor. Nokta nokta. Kırmızı çizgi geldi. But as her intellectual and literary powers matured, bakın çok önemli bir cümle. Onun entelektüel ve edebi güçleri olgunlaştıkça, demek ki bu işe girmiş ve olgunlaşmaya başlamış. Her personal life, but dedi, bir de tersine bir şey söyleyecek. Arkadaşlar aslında ben olsam bundan sonraki cümleyi okumama gerek bile yok.
Ne dedi? Edebi ve entelektüel güçleri olgunlaştıkça. Bir kere edebi ve entelektüelin olabileceği bir cümleye gidelim. In her later poems, sonraki şiirlerinde henüz okuyor arkadaşlar. Şiir miyir yok. Once in Italy, bir defa İtalya'dayken, okay, bir defa İtalya'dayken she regained much health, strength falan diyor arkadaşlar. Hiç alakasız bir şey söylüyor. Hence in her early work, bu yüzden ilk eserinde, dikkat edin arkadaşlar, hiç böyle bir şey yok. Moreover, bakın güzel bir cümle. Dahası yukarıdakine ilave yapacak. She read voraciously. Yani doymak bilmeden, aç bir şekilde, non-stop okudu. <coughs> In history, philosophy and literature. Bunları okudu. And began to write poetry from an early age. Erken yaşta şiir yazmaya başladı. Bakın edebiyat geldi burada. Bu da bizim aşağıdaki literary powers, entelektüel olması da tarih okuması, felsefe okuması. Bu cümle doğru. Edirne, however, fakat dedi. Burada yine fakat dedi. Her work fell into disrepute. Onun eseri, eser yok ki yukarıda. Hala okuyordu. Dolayısıyla doğru cevap Denizli arkadaşlar. Hiç kendimi yormuyorum diğer cümlelere geçmekle. Recently a great deal of research. Bakın boşluktan önce iki tane cümle var. Onları şöyle bir okuyorum. Recently, son günlerde a great deal of research. Birçok araştırma has been carried out, yapılmakta. Ne konuda? Burası önemli. On the benefits of marriage. Evlenmenin faydaları üzerine araştırmalar yapılıyor. Konumuz güzel bir konu. On average, ortalama olarak, yani ortalamasına bakıldığında married people, evli insanlar are healthier, healthier, daha sağlıklı and have lower moral mortality rates. Ölüm oranları daha düşük than single, bekar, divorced, boşanmış or separated people. Ayrılmış insanlardan daha sağlıklılar ve ölüm oranları daha düşük. Moreover, bakın dahası arkadaşlar, bu tür bir kelime geldiğinde, dahası dendiğinde demek ki bir önceki cümleyle paralel bir cümle. Yani burada ne diyorsa orada da ondan bahsedecek. They suffer, onlar muzdariptir, from less anxiety, daha az kaygı, yani less anxiety, depression and other mental ailments. Yani onlar kaygıdan, depresyondan ve diğer zihinsel, değil mi, böyle mental hastalıklardan daha az acı çekerler. Diğerlerine göre. Diğerlerinin hastalığı daha çok. İyi bir şey söyledi.
These findings apply to both sexes. Yani bu bulgular her iki cinse de, her iki insan grubuna da, kadına da erkeğe de uyuyor diyor. Dolayısıyla tarama yapıyorum şimdi. Evli insanlardan bahsediyor. Konumuz evli insanlar. Formal marriage, resmi evlilik gitti. Alakamız öyle bir şey de yok. This claim, bu iddia is still widely repeated. Bu iddia hala tekrar ediliyor. Yani alakasız bir şey. Several research projects show that women also benefit. Burada çok özele girdi. Erkeği bir kenara koydu. Kadın dedi. Halbuki sonraki kırmızı cümlede, kırmızı ile işaretlediğimiz cümlede iki cinsiyetten de bahsetti. Dolayısıyla bu da gitti. This means that, bu da şu anlama geliyor ki serious violence, ciddi şiddet konumuz değil arkadaşlar, biliyorsunuz. Konumuz değil. Edirne, their lives, bakın ne güzel, evli insanların hayatları are more regular, daha düzenli and secure, daha güvenli. And they engage in, onlar angaje olurlar, hemen hemen hiçbir zararlı aktiviteye girmezler diyor. Diğerlerinden daha az sayıda. Dolayısıyla Edirne doğru arkadaşlar. The internet introduces a technology. Bu cümle önemli çünkü bir önceki cümle boşluktan. İnternet bir teknoloji sunar diyor. Ki bu teknoloji poses new challenges. Yeni zorluklar içerir to the protection of individual privacy. İngilizler privacy, Amerikalılar privacy diyorlar buna. Siz istediğinizi söyleyin, fark etmez. So internet değil mi? Kişisel gizliliğin korunmasıyla alakalı yeni meydan okumalar, yani yeni zorlukları ortaya çıkarıyor. Dedikten sonra boşluktan sonrasını okuyorum. Bakın arkadaşlar, bazen böyle de olabiliyor. Çok şanslı olabiliyorsunuz. Yani diyor ki each of these systems, işaret sıfatı var. Bu sistemlerden her biri is capable of monitoring, capturing and storing communications that pass through it. Yani burada bu sistemlerden her biri dediğine göre biz de soru çözme tekniğine göre ne yapmamız lazım? Aşağıda bir sistem aramamız lazım. Sistemi sistem olarak da verebilir, kelime olarak başka türlü de söyleyebilir. Şöyle bir tarıyorum. A şıkkında herhangi bir sistem yok bakın. Siz de bakın. Apparently internet technology can gather personal information without first seeking consent dedi. In the US, most federal privacy laws apply only to the federal government. Tercüme bile etmiyorum. Gerek yok çünkü sistem yok. Ya da ona benzer bir kelime yok. It can be argued that intruding into others' lives through unobtrusive surveillance, through market research or through any other means is a violation of privacy. Bunu da geçtim.
Screening for employment purposes can certainly be regarded as an invasion of personal privacy. Bunu da geçtim. Information sent over this vast network of networks may pass through many computer systems, bakın, before it reaches its final destination. Many computer systems, birçok bilgisayar sistemi. Bu sistemlerden her biri işaretledim, geçtim arkadaşlar. The United States, Amerika Birleşik Devletleri, boşluktan bir öncesini okuyorum dikkatli. Contains, içerir. Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunmaktadır. More fat people, more fat people, çok daha fazla kilolu insan vardır than any other nation. Diğer milletlerin hepsinden. Demek ki Amerika'da daha çok, en çok şişman Amerika'da varmış. Nokta noktadan sonra diyor ki arkadaşlar bakın. Some yaklaşık 9 million Americans are now morbidly obese. Are now morbidly arkadaşlar. Bu kelimeyi bilip bilmemeniz çok önemli değil. Obezdir. Nasıl obezdir? Morbidly bir şekilde. Bilmeseniz bile en azından kötü bir şey söylediğini anlıyorsunuz. Yani böyle hastalıklı derecede obezdir. <coughs> Meaning ki, which means kısaltmış, roughly 100 pounds or more overweight. Yani yaklaşık 450 gram olduğuna göre bir pound, yani gram olarak da para biriminden başka gram olarak da anlamı var. Dolayısıyla 100 pounds yani bizim için yaklaşık ne kadara denk geliyor arkadaşlar? Yani yaklaşık böyle bir 45 kiloya falan denk geliyor. Biz buna 50 diyelim. Yaklaşık aşağı yukarı 50 kilo veya daha fazla kilolular. Oran vermiş. Amerikalıların bilmem ne olduğunu söylemiş. Adana'ya geldik. 64% of American adults, Amerikalıların %60'ı, %64'ü, Amerikalı yetişkinlerin %64'ü are presently overweight. Mevcutta nedir? Aşırı kilolu. As opposed to 47% in 1980. Şu anla 1980'i kıyaslamış. Ona göre 1980'de %47'ye karşı, okay, bugün aşırı kilolular. %64 kilolu falan dedi. Sanki bu araya uydu. Yaklaşık 9 milyon Amerikalı şu anda morbidly obese dedi. Bursa obesity'yi anlatıyor arkadaşlar. In parts of the developing world, burada hiç Amerika lafı yok. Pockets of obesity, hiç Amerika lafı yok. Urban'lara falan geçti. In 2000, the first time in history, the number of overweight people in the world dünyaya geçti. Amerika yok. Bizim konumuz Amerika. Evet, Zambia's people, Zambiyalı insanlar have a literacy rate of 78% arkadaşlar. Literacy, illiteracy. Okur yazarlık oranı %78. İyi bir şey bu. Which is high compared with many poor African countries ile kıyaslandığında bu oran yüksek Zambiya'da.
Fakat şimdi geliyor bakın, burası bizim için çok önemli. Fakat Zambia has only a library, bir tane kütüphane, one university and no television station, hiç yokmuş istasyonu. Zambia'nın ekonomisi is very limited, çok sınırlı, çok kısıtlı. With copper mining accounting for 80% of the country's foreign currency intake. Yani devamlı anlamasanız da ekonomisi çok kısıtlı. Dolayısıyla gelen cümlelerde buna uygun bir şey olacak. Yani Zambiya veya Zambiya'nın ekonomisinden bahsedecek. Even so, 2001'de Başkan Chiluba contemplated changing constitution, anayasayı değiştirmek falan ıvır zıvır söylüyor. Geçiyorsunuz arkadaşlar. Geçtiniz. Hiç düşünmeyin bakın. Kesinlikle kendinizi yormayın. Biz üstteki cümleye yakın bir şey arıyoruz. Gerçekte it has an annual industrial growth rate of only 1%. Yani büyüme hızı sadece %1 diyor arkadaşlar. Bakın ne güzel uydu. Okay. Yıllık büyüme hızı. Endüstriyel büyüme hızı arkadaşlar. Sanayisinin büyüme hızı sadece %1. Bakın bu uydu. Early humans insanlık tarihine gitti. Yani early humans. 1972'de Kenneth Kaunda, the first president of the country, outlaw all the opposition political parties. Yani çok alakasız, muhalefeti devre dışı bıraktı diyor. 1924'te the British government, arkadaşlar bakın seçenekler ne güzel yazılmış ama bunlardan sadece Bursa bizimle alakalı. Diğerlerini eliyoruz ve son soruya geliyoruz. About 7 out of 10 fires. Sondayız ama baştaki cümleden de biraz bir şeyler bilmemiz gerekir. Çünkü ilk cümle bizim için paragrafın giriş cümlesidir. Paragraf ona göre gidecek. Yani 10 yangından about 7 out of 10 fires are due to the hand of man, either accidental or deliberate. One to products and processes of materials, and the remaining two defects in building. Yani ne diyor arkadaşlar? Aşağı yukarı şöyle bir bakalım cümleye. 10 yangından 7'si insan elinden çıkar diyor. İnsanın yüzünden olur. Bu kazara olur, kasten olur. Geçelim öbür cümleye. The most dangerous products. Bakın. En tehlikeli ürünler in the home, soruya gidiyorum ben şimdi. Evdeki en tehlikeli ürünler are plastics and rubber. Plastik ve kauçuktur. Which ki bunlar give off yaparlar, yayarlar. Highly toxic fume'lar yayarlar. When burning, yanarken böyle zehirli gazlar, zehirli alevler yayarlar.
Video kasetler, bakın soruya geliyorum şimdi. Konsantre oldum arkadaşlar. Video cassettes and foam-backed carpets'lar, arkası foam olan halılar ve video kasetler are major culprits. Gerçek nedir? Aktör bunlardır diyor. Yani culprit suçlu demek. Okay. Bunlar yangının çabucak yayılmasına araçlardır. Şimdi şöyle bir tarayalım. Konumuz bakın bir önceki cümleden yola çıkarak devam edeceğiz. The number of fire deaths, hemen eledim. Yangından ölümlerin sayısı. Yani bizim konumuz o değil ki. Bizim konumuz araç gereç. If a means of escape does not exist, yani bir kaçma yolu olmazsa, these hot gases, hemen eledim. Bu sıcak gazlar, hangi sıcak gazlar? Yukarıda öyle bir şey söylemedik ki. When an opening is made to reach the fire, bir yangına gitmek için bir yol açıldığında, the admission of oxygen, oksijen girişi bizim konumuz değil. Bizimki ürünler. Once air is heated, hava ısındığında it becomes lighter, hafifler filan diyor. Çok saçma bir şey. Bakın Edirne aradığımız seçenek. Arkadaşlar hızlı bir arama yapacaksınız. Although the foam used in furniture, şu an mobilyalarda kullanılan sünger is now treated, şu anda işlenmiş olsa da, niçin? So that it is less flammable. Daha az alev alır hale getirilmiş olsa da it still helps to spread the blaze. Ne yapar? Alevlerin yayılmasına hala yine de katkısı oluyor diyor. Dolayısıyla doğru cevap Edirne arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım bundan sonraki yapacağınız 30-40 soruluk çalışmayla bu soru türünde yapacağınız tüm soruları doğru cevaplayacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.